Merhabalar arkadaşlar, Maç Anı kanalına hoş geldiniz. Gecenin bu yarısında bir canlı yayın açmak isterim. Daha önceden bir kez denemiştik bu canlı yayını ama zamanımız olmuyordu. Artık bunları aktif olarak yapmaya çalışacağız. Ligin sonuna da yaklaşıyoruz. Yarın Başakşehir Fenerbahçe maçı var saat sekizde. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi dahilinde bir sonraki maç Galatasaray Trabzon, Trabzon Galatasaray maçı. Galatasaray o maçı kazanırsa, Fenerbahçe puan kaybederse bu hafta bile şampiyonluğu ilan etme şansına sahibiz. Ama önden, ondan önce bazı şeylerde düşüncelerinizi merak ediyorum. Dün Inter Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi finali oldu. Yani bana göre sürpriz bir final. Hani Inter'in veya Paris'in finalde olacağını kimse beklemiyordu. Bugünkü maçlarda da yani bugün beklenen gerçekleşti. Avrupa Ligi'nde Manchester United Tottenham maçı direkt olarak final, final oldu zaten. Manchester United son yirmi dakikada bir sıfır mağlup girdiği maçı dört bir kazandı. Şimdi Konferans Ligi'nin de final maçı belli olmak üzere. Chelsea zaten finale çıkacağı belliydi ama Fiorentina Paris, Fiorentina Real Betis maçı uzatmalara gitti. Uzatmalarda şu anda Real Betis bir gol attı, bir gol attı. Son on dakika, on beş dakika falan büyük ihtimalle eğer koruyabilirse, herhangi bir aksilik olmazsa orada da Chelsea Real Betis final olacak. Siz bu finaller hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani sanki Manchester United Tottenham, bana ben Tottenham'ı daha yakın görüyorum. Manchester United iyi toparladı ama ben yine de Tottenham'ı daha daha yakın görüyorum finalde kupaya. Şampiyonlar Ligi'nde de bana göre Inter alacak. Yani en azından Hakan Çalhanoğlu'nun almasını istiyorum. Çok uzun zamandır bir Türk futbolcusu e, direkt olarak Şampiyonlar Ligi finali oynadı ama kupa alan yok. İnşallah ben Inter tarafındayım bu konuda. <clears throat> Onun dışında kendi ligimize dönecek olsak dediğim gibi yarın Başakşehir Fenerbahçe maçı var. Ben Başakşehir Fenerbahçe maçında hani Fenerbahçe'nin artık umudu kestiğini düşünüyorum. Puan kaybı bekliyorum. Galatasaray Trabzonspor maçından galibiyet gelirse hafta sonu inşallah şampiyonluk kutlarız diye ümit ediyorum. Biliyorsunuz Ali Koç gene, geçen gün yine açıklama yaptı. Yine her şeyi bize bağladı, yapılara bağladı, saplara bağladı, bir şeylere bağladı. Vazgeçmiyorlar, vazgeçmeyecekler. Hala inatla sahada değil saha dışında kazanmak istiyorlar. Yani sahada kazanmayı beceremiyorlar. Bunlar da sizin düşünceleriniz de. Yani Ali Koç sizce haklı mı? Bana göre haklı değil. Sen sahada kazanamıyorsan yapacağın bir şey yok. Yani bu sezonki maçların hepsinde Galatasaray Fener arasında oynanan maçlarda Galatasaray aleyhine hatalar oldu bir de üstüne üstlük. Ve sen bu iki maçı sahanda kaybettin. Deplasmanda yabancı var olmasına rağmen kazanamadın.
Ee, canlı chatte bize yorumlarınızı bildirirseniz çok sevinirim. Kanala abone olup videoları beğenirseniz de seviniriz. Kanalımız da büyümeye çalışıyor açık söylemek gerekirse. Elimizden geldiğince sık video atmaya çalışıyoruz. Farklı videolarımız olacak çünkü lige de bir ara gelecek. Eğer imkanımız oldukça işte yazın transfer sezonu falan mı söz edeceğiz. Ama ligimiz hala bitmediği için artık son dört maç. Sizin fikirlerinizi öğrenmek istiyorum bu konuda. Yani Başakşehir Fenerbahçe maçında siz ne bekliyorsunuz? Başakşehir Fenerbahçe'ye daha e, bir güç gösterisi yapabilir mi? Fenerbahçe umudu kesti çünkü. Ya da bu Ali Koç'un hikayeleri anlam hikayeler diyorum artık çünkü Ali Koç hikaye anlatıyor bana göre. Hala aynı şey bahsediyor. Hani söylediği şeylerin bazıları yalanmış gibi geliyor. Bazı şeyler de kıvırıyor gibi geliyor. Yani ben emin olamıyorum. Adama güvenemiyorum açıkça söylemek gerekirse. Zaten Acun Ilıcalı farkındaysanız ortalarda yok çok uzun zamandır. Yani benim kendi görüşüm yarın Fenerbahçe Başakşehir'e takılır. Biz de inşallah Trabzon'la önce bir lig maçı oynayacağız. Sonra final maçı oynayacağız. Bana bence Trabzon lig maçına fazla önem vermeyecektir. Yani bu maçı satacaklar anlamına gelmiyor ama lig maçına önem vermeyeceklerdir. En azından sakatlık olmasın, cezalı olmasın diye yedek kadroyla bile çıkabilirler. Bu şekilde de olursa Galatasaray bu maçtan bir şekilde galibiyet veya puan çıkartır diye düşünüyorum ki gerçekten Beşiktaş yenilgisinden sonra biz performans yükseltmeye başladık. Elimizden geldiğince yüksek oynuyoruz. Zaten Osimhen tek başına bir takım olarak geliyor. Tek başına her şeyi yapıyor adam. Hani bir de Icardi olsaydı herhalde yani olayı kopartacaktı. Selam veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınımız e, çok aktif değil ister istemez. Çünkü daha ikinci canlı yayınımız. İnşallah da her gün ya da iki güne bir maçlardan sonra bu canlı yayını yapıp sizlerin de fikirlerini öğrenmek istiyorum. Yorumlarda belirtirseniz, kanala abone olup destek olursanız çok seviniriz. Real Betis Fiorentina maçı bu arada uzatmanın ilk devresi iki iki berabere bitti. Yani son on beş dakika bana göre Real Betis'in çıkması büyük sürpriz olacak. Ben Fiorentina diye bekliyordum ama Real Betis enteresan bir şekilde baskılı çıktı. Ve iki ikiyi yakaladılar. Uzatmalar artık yani son on beş dakika bence final Chelsea Fiorentina, Chelsea Real Betis olacak. Chelsea de zaten kupanın belli başlı favorisiydi Konferans Ligi'nde. Konferans Ligi'nde Chelsea alacaktır diye düşünüyorum. Videonun başında, yani canlı yayının başında söylediğim gibi yani Şampiyonlar Ligi'nin Inter'in almasını istiyorum. Çünkü Hakan Çalhanoğlu'nun şey olmasını istiyorum. Kupa sahibi olmasını, bir Türk oyuncunun bu kupayı kaldırmasını istiyorum. Ee, Avrupa Ligi'ndeki favorim de Tottenham.
Zaten konferansta de yani Chelsea bu işi götürecektir diye düşünüyorum. Ee, onun dışında bir şey daha öğrenmek istiyorum sizden. Hani Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor sizce daha mı çok baskılı oynayacak lig maçına göre, yoksa yani lig maçında da biz bu maçı satmadık, işte biliyorsunuz Ertuğrul Doğan çıktı açıklama yaptı. İşte adil yönetilirse biz iki maçı da kazanırız. Hani neden böyle bir açıklama yapıyorlar ben onu da anlamıyorum. Hani ne demek adil yönetilirse? Yani Galatasaray kazandığı zaman bu adil yönetilmemiş mi olacak? Adam çıkıyor diyor ki e, adil yönetilirse biz iki maçı da kazanırız. O zaman Galatasaray kazandığında demek ki adil yönetilmemiş olarak mı kabul edeceğiz? Ya sizin lehinize hatalar olursa, ki derbi maçlarının çoğunluğuna bakıyoruz. İlk yarıdaki Beşiktaş Galatasaray maçını saymazsak genelde Galatasaray aleyhine hatalar oldu bu maçların hepsinde. Ve Galatasaray bu maçların çoğunu kazandı. Bir tek Beşiktaş'a kaybetti. Yani herkes sütten çıkmış ak kaşık. Hep yapı var, hep bir şeyler var. Hep Galatasaray suçlu. Ama bakıyorsun her sene Galatasaray en fazla bir mağlubiyet alıyor. Gelip kazanamıyorlar. Sahanda yenemiyorsun. İşte Solskjaer, Mourinho, transferler, Talisca'lar, Dzeko'lar, En-Nesyri'ler, Rafa Silva'lar, Immobile'ler. Sen bir türlü bu takıma karşı koyamıyorsun. Ama baktığın zaman hep yapı var, hep yapı var. Başka bir şey yok. Yani birazcık daha adaletli konuşmaları gerekiyor. Her takıma hatalar yapılıyor. Her takımın yanlış kararları oluyor. Ama sadece kendi tarafından bakınca bu iş maalesef e, bence çok yalan dolana giriyor. İnşallah yarınki maçta, cumartesi günkü maçta adil bir yönetim olur. İnşallah Başakşehir Fenerbahçe'ye karşı puan alır. Bu videonun altına Başakşehir Fenerbahçe maç skor tahminlerinizi atlamanızı atarsanız çok sevinirim. Aynı şekilde Trabzon Galatasaray maçını da e, skor tahminlerini bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah ileride daha kapsamlı bir muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Daha çok e, takipçimiz olur. Daha çok canlı yayın yapabiliriz. İşte veriler elimizde biriktikçe biz de artık sık sık yapmaya çalışacağız. Kanalımızı büyütmeye çalışacağız. Abone sayımız yükseldikçe daha güzel videolar çekeceğiz. Sadece maç videoları değil, maç videolarının yanında spor videoları falan da olmasını istiyoruz. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Bizlere destek olmayı unutmayın.
Şimdilik hoşça kalın. İyi geceler. Yorumlarınızı bekliyorum maç skorları hakkında. Yarın Beşik, yarın Başakşehir Fenerbahçe, öbür gün de Trabzon Galatasaray maçında görüşmek üzere. İyi geceler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada Ali Koç'un açıklamalarıyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Bana çok e, politik geldi. Yani kendi şeyini örtbas etmek ister gibi konuşuyordu gibi geldi. Dediğim gibi bunlar için de yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. İnşallah yarın Başakşehir Fenerbahçe maçından sonra da bir canlı yayın açmak istiyorum. Orada da maçın skoruna göre bir gün sonra Galatasaray Trabzonspor maçında şampiyonluk olur mu olmaz mı onunla sohbetini yaparız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bize destek olmanızı seviniriz.